Yapıyorum.
Ah.
Mal.
Bu ne? Oo! Bu ne? <coughs>
Orospu çocuğu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen ve Emir bugün Backrooms'a düştük. Ee, oyunun ismi M E G Endless Reality. Bu oyun çok eğlenceliydi yapmak için. Çok komikti. İnşallah beğenirsiniz bu videoyu. Ee, abone olmayı unutmayın. Videoyu like edin. Devam görmek istiyorsanız böyle videolar. Ve görüşürüz. Ve videoya işte video. <laughs> Ben de başlattım.
Başlatıyorum.
Telefonu açın, telefonu.
Ha.
Sesini açayım mı?
Hello, and welcome to the Major Facility, or the M If you are hearing this, you are now in a
Sesini ist ist istiyorsan aç egal.
Açmadım.
Yarım yarım yap, yarım. Niye skip yaptınız?
Açmadım.
Nakhe.
Bu siyah <coughs> level seçiyoruz. Hangisini seçecek? Neon Express, Cargo Part, Infinite Apartments.
Çek.
Gözümü kapatarak seçiyorum. Ee,
Geç. Geç.
hangisini seçtim?
Dur. Bilmem.
Ba hangisini seçtim?
Bilmiyorum.
Bele. Görevimiz ne? Collect miscellaneous items. Tamam.
Yapıyorum.
Ah.
Mal.
Bu ne? Oo! Bu ne? <coughs>
Orospu çocuğu.
Buraya kaç.
Ananı.
Lütfen kapıyı açma lütfen. Oh. Öldüm, hayır.
Kapıyı.
Öldüm.
<laughs> Bak kapıyı açıldı.
Hayır. <laughs> Siz neredesiniz? Emir ne yapıyor? Na kaçın bence, kaçın.
Ay.
Hey yo. Ne yapıyorsunuz? Oh.
O o senin götünü sikeyim.
<laughs>
Senin götünü sikeyim.
Ya öldü. Kana canavar var.
He, oğlum dur.
Emir niye kapıyı açtı?
Ya.
Açacak.
Kaç Emir, yana kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Ne olur.
Yakala onu, al onu.
Ana.
İki tane aldık, iki tane. Son. Ulan merdiven. O ne? Emir. Ona bakma, ona bakarsan ölüyorsun, bakarsan ölüyorsun.
O ne?
Ya da bakman gerekmiyor, bilmiyorum. Ay Emir yukarı yukarı gitmen.
Abi küfür edelim.
O ne? O neydi lan?
<laughs> Öldü. Neye öldün lan?
<coughs> Yüze öldü.
Oğlum haydi vardı mı?
Yüze.
E yüzü.
Eymen ne yapıyorsun? Görevi görevi yapamadın. Çok kötüyüz oyunda. Level bir oldum. Aslında
Emir, Emir, Emir. Emir.
Ara Matrix mi Paradise mi? Two Tricks Health mi?
seç bir tane einfach.
Eymen gel buraya.
Ben, benim adım benim adım Osman.
Hayır Eymen. Bu ne?
Ben ben arasını arasını pompalamayı seviyorum.
Kapı. Ey yo. Tamam, ne yapıyoruz?
Bunu...
Aa, aa bir şey buldum lan.
Ah.
Burada bir şey vardı.
Ne vardı?
Aa, anahtar buldum.
Ah.
Evet. Anahtarı aç. Aç kapıyı.
Açılmıyor. Ha, açılıyor.
Emir çekil. O?
Lan.
Hadi hepimiz bir yere gidiyoruz.
Ne arıyoruz ki? Error. Kapı tamir edeceğiz galiba. Bu ne lan?
Şey yapacağız. Ego yazıyor evet. O ne? Televizyon. No clip mi? No clip ediyoruz Eymen. Çok uzun sürüyor. Bu ne? Göz ve Christ.
Ka
Neredesiniz?
Ne oluyor la? Eymen ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Neredesiniz lan?
Nereye gittik? Eymen!
Ha?
Neredeyiz? <laughs> Eymen neredeyiz?
Göremiyorum.
Eymen.
Neredesiniz lan?
Eymen televizyon bulduk. Televizyonu... <coughs> Eymen. Ee, Eymen biz sıçtık.
Siz neredesiniz? Ha, ben de televizyon buldum.
Emir. E, gelsene Emir'i bekleyek. Emir'i bekleyek. Lan ne oldu?
Tamam.
Eymen niye başka oyundayız?
Bilmiyorum.
Çok güzel gözüküyor aslında. O, oyun çok güzel gözüküyor.
Aa.
Hemen ben yüzmeye gidiyorum.
Öleceğim.
Lan.
He, biz no clip ettik.
Bak.
Ha, Emir de geldi. Bunlar kim la?
Kaç.
Başka biri bu. <coughs> Neredeyiz biz?
Who the fuck are you fucking pussies?
Aa, tower var, tower.
Aa. Tamam geldim.
Ben zıplıyorum. Ben zıplıyorum, bu kim? Ben zıplıyorum bak. Gel gel. Siz koşabiliyor musunuz?
Burada.
Koşamıyoruz.
Fuck.
Bu ne?
Aras.
Taşlı delik var, bu ne?
Kim oynuyor bu?
Bunlar kim Emir? Emir bunlar kim?
Bilmiyorum.
Glon gülüyor da Adem Green.
Ben nereye git? Oyunda ne yapacağız? Bir şey yapmıyoruz burada. Einfach, he, einfach no clip ettik.
Tamam.
Bekleme, bekleme.
And welcome to the Major Explorer Group, or the M E G.
Telefonu açıp Allahu Ekber diye bağırırsam ne olur?
If you are hearing this, you are an official member and are part of the Compass Point Regiment.
Allahu
Members of this Are to take care of
Kaldı.
Hadi gelin. Nereye gidek? Infinite Garden, Hotel Boiler, Windows. Ee, gözümü kapat.
I'm black. I'm black.
Gözümü kapatıp alfa seçiyorum.
I'm black. Seç.
Neye bastım? Infinite Garden.
Hayır, bunu oynadık zaten. Wow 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 wow. Demek öyle ha. Demek öyle. Demek öyle ha.
Böyle görevimiz ne? Ee, synchronize, synchronize the music.
Müzik bir şey.
Evet, müziki bulacağız.
Gelin, nereye gittiniz lan?
I will touch. Red. He.
Ya. <coughs>
Lan.
Müziği duyabiliyoruz aslında. Canavar yok inşallah.
Bak. Ananı.
Ne gördün?
Smiley.
Yok ki. Sen
Yok, gitti gitti.
Can canımın yarısı gitti.
müzik nerede?
Bu zaten bok gibi.
Aa, buldum buldum buldum.
Buldum.
Değiştirin.
O
Şimdi bütün bütün yolu geri dönmemiz lazım. Açıl.
Niye olmuyor?
Ha bak burada bir tane daha var, al. Açtı.
Ha.
Kim yanlış kişi diye bir tane daha var.
Evet bak şu yukarıda bir tane daha var.
Ha.
Nereden geldik?
Akku. Ben nereden bileyim? Ama zaman bitince zaten asansöre te... Ah.
Let's go.
Oh shit, a ghost. A motherfucking go Red.
Hangisi o?
Rat. Aynı anda yapıyoruz.
Oh shit, a ghost.
Aynı anda yapıyoruz.
Oh. I don't know what it is. I don't know what it is.
De, e, <coughs> Aa. Aa bekle. Hangisine gidelim? Bu hepsi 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 cool.
Oh.
Terra Hotel Fun Number Doors.
Fan fan.
Fun mı? Tamam. Böyle şeyimiz Escort Lost Traveler back to elevator. Şey birini bulup asansöre götüreceğiz.
Şeyi canavarı.
Hayır, einfach kişi biri kaybe kaybolmuş.
Aras.
Ne?
Önünde siyah biri gelince ne yaparsın? Bak bak bunu yaparsın.
Silahımı alırım.
Hayır hayır.
<laughs> Hadi ölmeyin, tamam mı? Ölen gay.
İlk ben öldüm. Ne arıyoruz?
Bir, biri kayboldu, onu bulmaya çalışıyoruz. Ay, Homer Simpson. SpongeBob. SpongeBob niye çıplak?
Gigabob.
Ee, good, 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 good mu?
Black ass.
Emin abi, Aras, Aras, Aras.
Ne?
Gelsene be.
Ne?
Bak burada ne yazıyor?
Fun is good.
Good boy.
Senin ve...
<laughs>
<laughs> Aa, kaydırak. Kay kay.
Aa!
Boş ver biri kayboldu. Hadi biz biraz fun yapak. Fun. Bize de fun lazım. Whee! Biraz şu an ölüyor.
Em, Aras fake. Aras bu fake.
Aras.
Oo!
Olmuyor.
Oo! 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 Hayır! Aa, no no no. <laughs> No please no. Hayır, kaç kaç kaç. Bu ne?
Niye kaç?
Vending machine, canavarı gördüm. Sakın içmeyin bunu, ölürsünüz. İskelet var ya. İçeyim mi?
Bu niye bu da freaky? Aa, aa.
İçeyim mi bunu? Emir, Emir, böyle. Emir, Emir, bunu içeyim mi?
İçme ölürsün.
İçtim bile.
Good boy.
Ananı satayım.
<coughs> Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Bildiğin hava bile bana dokunarsa ölürüm.
Üç tane var.
Ben öldüm. Ölmedin de. Ah, benim bir canım var, ben öleceğim.
He, ne oldu?
Aras gel.
Ne oldu?
Ne oldu Emir?
Ne yapıyor? Niye bu hareketi yapıyor? Bunu yapıyor bak bunu.
Bilmiyorum. Bir Emir, iki tane daha geliyor Emir. Senin için iki tane daha geliyor.
Bak.
<laughs>
Aa, Emir ben öldüm, Emir ben öldüm. Hayır. <laughs> Hayır. <coughs> Öldüm ya.
Ne yapıyor oğlum? Niye sürünüyorsun?
Emir!
Yapıyorsun?
Aras sürünüyor.
Emir öldü, Emir öldü, Emir. <laughs> Emir öldü.
Bak bak.
Hayır. <laughs> Sen ne zaman öldün Eymen?
Ben ölmedim ki, ben yaşıyordum.
Ha zaman bitti. O ne lan?
Eski gibi boş.
Emir'in öyle asansör. Kaybolan adamı bulamadık. Sıkıştı artık.
Adamı boş ver. Biz öldük.
<coughs> Let's go. Get result null percent. Çok iyi yaptık. Um, the warehouse, the dead mall, the lobby.
Dedim ben.
Tamam.
Bum.
Tamam dedim.
Ee, görevimiz collect three bacteria samples. Şey, siyah canavarın şeyini almamız gerek.
Ne?
Şey, e, blood juice, blood juice içince ölüyorsun. Aa bu <coughs> Osman.
Osman. Aa.
Bu Aras'ın ka- Aras bu senin kafana çıkıyordu.
Aa. Ben parkur prosuyum.
Eymen abi bak kafasına çıktı.
Nasıl yapıyorsun?
He.
Bak kafasına çıktı, götürüyor artık. Uza gel gel.
Aa. E? Ne aşağı düştüm.
Osman gelsene Osman. Gel lan.
Evet.
Ya boş ver, bırak bunu.
Abi
Osman gelir sonra.
Bu bacteria samples nerede?
Aşağı.
ara şey yapsana buraya videoya bir, bir şarkı bir şarkı koy böyle bir tane.
Ne şarkısı? Var ya zaten Levin'in şarkısı var ya.
He.
Ne şarkı istiyorsun?
E değil. Ben istemiyorum şey koy böyle.
Ne?
Adını bilmiyorum. Boş boş boş.
Aa buldum buldum bir tane bacteria sample. Hı, al.
Emir ne yap?
Let's go, yaptım.
Tamam.
Aa, adı, aa şey var.
He?
E benim aklım gitti.
Uçuyorum. Uçuyorum.
Aras canavarı buldum.
Ben uçuyorum Eymen. Eymen gel.
Nasıl uçuyorsun?
Bilmiyorum. Nerede canavar? O ne?
Orada gördüm.
Aa yüz.
Emir canavar kovalıyor aşağıda.
Aa. O öldürmüyor.
Ha şeymiş.
Yüze bak ya.
Emir Osman.
Aa biri buldu mu ikinci şeyi?
Evet.
Abi son bir tane bulmamız gerek hadi. Bu Mehmet.
Evet.
Aa zaman bitti ya. Şapkan var.
İki yaptık, iki yaptık.
Oh shit, a ghost.
Fortnite, Fortnite.
İki yaptıysak altmış yedi percent sanırım.
<laughs>
Bakayım bir. Evet, altmış yedi percent. Egal. elli percent'den daha iyi.
Hı.
Ah! Hangisini yapak? The Dead Mall, The Habitable Zone, Alter Topography.
Aras bekle.
Şey, Alter Topography yapak mı?
Bilmiyorum. Yap işte bir tane.
Tamam. Ee, şey ne? Find Almond Water and Cure a Wretch. Let's go, we got this. Welcome back, my friends. Skirt. I'm a legend, Thanos.
Hı?
Oh, oh shit. Oh shit, a ghost.
Gel kan. Oo oyun çöküyor.
Bu ne?
Neresi?
Eymen. Eymen.
Baba.
Eymen asansöre gel bence, asansöre gel.
Ben bak.
Bak. Az bekle Emir gitsin.
Böyle bakmayın be, bakmayın be, bakmayın be.
Emir gitsin, Emir.
Açık kalsın.
Emir gitsin. Emir gitsin. Geri gel.
Tamam ama kapatmayacağım.
Emir koş, biz gittik.
Böyle bakmayın be, bakmayın be, bakmayın be. Kafanızı dönün be. Aa! Canım gitti. Evler var, evler görüyorum, evlere gidelim. Lan bu, bu nasıl dünya Eymen, neredeyiz? Şey bulacağız. Almond Water, bir de e, canavarı cure yapacağız şey. Hayata no, insan yapacağız gene. Eymen sen başka eve gitsene.
Yok ki.
Var ya o siyah şeyler uzakta.
Aa buldum. Oynayak mı sonra?
Ne?
Ya.
Generator.
Ne lan? Bunun ev san.
Burada canavar yok ki. Bir tek yüz vardı.
Var ya. O canavar değil.
Siz ne? Siz ne yapıyorsunuz?
Geziyoruz Emir. Şey bulmamız gerek. Almond Water bulmamız gerek.
O ne lan?
Aa şeyi buldum.
Neyi?
Canavarı buldum. Ee, bir şey iyileştirmemiz gereken.
Ha nerede? Ha. Ben de buldum.
İşte bakın.
O zaman Almond Water orada olabilir. Böyle Emir birimiz birimiz dursun burada.
Ya ay bak.
Bula, çünkü şeyi bularsak direkt şey yap ya ben durarım.
Sen Eymen abi sen oraya git, ben de şeyde durayım ve e, bulduysanız.
Burası bir ismi ee, Muhammed.
Buldum.
Ne oldu, ne oluyor?
He?
Niye kaçıyorsun?
Suyu buldum.
Ah.
Işığı aç. Işığı aç.
Suyu. O ne lan? O ne?
Ne, bunun iki ağzı var. Emel tamam yapıyorum yapıyorum. Emel asansöre gitmeye hazır ol.
Yap.
Ha yaptım Emir.
Yap. Evet bas.
Bas. Yes. We are the goats.
Abim uyuyor.
Öyle bakayım bir. Kaç? E, yüz percent. Yes, dört yüz param var benim. Şapka alabilirim bu turdan sonra. O bu ne? Yeni The Matrix Thalassophobia Attic Floorboards. Bir tek Attic, Attic Floorboards yapak mı?
Benim niye yeşil ışığım var?
Attic Floorboards şey. Collect sekiz miscellaneous items. Tamam sıçtık. sekiz tane.
Başlatma başlatma diyeceğim.
Ne oldu?
Az yeşil.
Ne?
Skin, al, skin alacaktım.
Ha, ne oldu Eymen?
Işığım yeşil mi benim?
Ne? Yeşil değilsin. Yo.
Işık ışık.
Normal.
Bende niye yeşil lan? Ne oluyor?
Aa, flash, flashlight mı aldın sen? Oo! Her yere bak hemen sekiz tane item bulmamız gerek.
Ne bulmamız lazım ki?
Einfach itemlar. Oh!
Biz niye arıyoruz? Kayıp.
Niye? Lan bir sürü toz var. Toz alerji olan kişi sıçtı.
Bir tane iki tane buldum ben. Sizi botlar, sizi hiçbir şey yapmayın.
Yo, iki tane ben buldum.
Mahalle var burada. Ben buradan geçemiyorum.
Yüz de var. Ya yüz de var.
Üç tane buldum ha. Ölüyor, ölüyor.
Bu ne? Ben öleceğim. G G. Saklanabiliyorsun burada.
Aras combo.
Saklanabiliyorsun. Ben saklandım.
Aras,
Ne oldu Eymen?
Aras combo edin orada.
<laughs> Hayır Ege saklanıyorum. Evet kaçtılar, gittiler gittiler.
Koş.
Aa ben buldum bir şey, buldum buldum.
Ben üç tane buldum. Bence de bir şey bul artık.
Ne, burası blok oldu. Emir, Emir sen buldun mu hiçbir şey? Telefon var.
Bu geliyor. Ben ne yapacağım?
Aa bir tane daha buldum, bir tane daha buldum.
Kaç.
Arası saldırı.
Son item nerede?
Telefon çalıyor. Telefonu açın. Sen nereden geldin? Ah, telefon açıyorum. Selamünaleyküm. He? Öldüm. Tamam bak. <coughs> Telefonu açmayın. Telefonu açarsanız ölüyorsunuz. Eymen hadi bul. Eymen de öldü.
Öldü.
Hadi görüşürüz. Daha video istiyorsanız like, ah like bir şey yapın Ayfa. Ayfa bak bir şey yapın hadi. Spider-Man de diyor. Like edin video Spider-Man. <laughs> Hadi görüşürüz.